Evet, selamlar arkadaşlar. 14 Eylül 2022 yama notlarına hoş geldiniz. Ama daha doğrusu yama olmayan yama notları demek lazım. Çünkü zaten dünkü ön yamada bildiride belirtildiği üzere bu bakım sırasında oyun içi yeni bir güncelleme olmayacaktı. Bakımla ilgili aşağıdaki görevler tamamlanacak. Yani bu işte oyun aç kapanı, aile adı, karakter adı, klan adı değiştirme şeyleri, itiraf şeyleri falan yenileniyor. Biliyorsunuz bir oyunu aç kapa yapmayınca her yer zortlamaya başlıyor oyunda, o yüzden. O süreçler yapıldı. Onun dışında bir de oyuna dosya indirmeden gelen küçük update'ler var. Y'den ve F3'ten alınabilen vefadır, odur, şudur, budur. Onları anlatacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle ilk etkinlik. GM'lerle dünyanın her yerinde. Tabi dünyanın her yerini bırak, dünyanın 5'te 1 değil o kısımlar da neyse. Yar ve ada turları. Etkinlik 1. 14 Eylül 2022 Çarşamba ile 26 Eylül arasında arkadaşlar. Ama asıl önemli olan GM'ler etkinlik süresi boyunca Ay Halesi Anı sohbet grubuna yar oyunu için rastgele maceracı meydan okuyacak. Maceracılar sonucu tahmin etmeye çalışabilir ve sonuçlara göre ödüller toplayabilirler. İpucu yar ile ilgili daha fazla bilgi güncelleme 1 Aralık 2020 notlarına bakabilirsiniz, tıklanabilir. Yapmamışlar henüz bunu, umarım bunu da tıklanabilir yaparlar hem İngilizce'de hem Türkçe'de yakında. Zaten Google'a BDO işte yar guide falan yazsanız çıkıyor. Zaten bayağı da basit oynaması. Açıp NPC ile oynarken çözebilirsiniz detayları. Yarda GM'i yenerseniz GM desteği 1 alıyorsunuz. Kaybederseniz de 3 saatlik GM lütfu buff'ı alıyorsunuz. GM desteği 1 28 Eylül çarşamba bakımında verilecek deniyordu. Onu düzeltmişler. Galibiyet yenilgi ödülleri GM ile olan maçın sona erdikten hemen sonra gönderecek arkadaşlar. Böyle bir düzeltme var. GM'in yarda yenen ödülü her aile için bir kez alınabilir olduğunu unutmayın. GM desteği içeriklerini bilmiyorsanız zaten şu GM lütfunun yanında bir de bir günlük değerli paket veriyor. Ve gelelim ikinci kısmına. GM'lerle dünyayı yelken açın. Black Desert'ın büyük mavi denizlerinde yelken açmayı hayal ediyorsunuz. Bunun için buradayız. Güvenilir Black Desert GM'lerimizi eşlik ettiğinde destansı bir ada turuna davetlisiniz. Yelken açmaya hazırlanın ve çeşitli denizleri, adaları bilginizi arttırma fırsatını kaçırmayın. Kendi geminize gerek yok arkadaşlar. 17 Eylül 17.00'da ortalama 200 saat kadar Kamasilvia 1 sunucusunda Veli iskelesinden gemi kalkacak. Velia, Lema, Quit, Eferia, Velia şeklinde bir çizelgeleri var. Aradaki adaları kaçını açarlar, ne yaparlar onu artık bilmiyorum. Ama ortalama 2 saat sürmesi tahmin ediliyor. Siz onu 4 saat deyin. GM'lerle keyif bir tur için ipuçları da burada. 49'un altında bir karakterle gelmek, enerjisi bol olan bir karakterle gelmek. Enerjiniz eksikliği BDO'nun bedava verdiği enerji potları ve enerji toniği ve pazarda alabileceğiniz enerji potlarını alabilirsiniz ama çok da fazla gerek yok. Abartmayın.
Ve bir etkinlik daha. Sezon sunucusunda GM'lerle birlikte oynayın. Etkinlik 1. Sezon kızlarında GM'leri yenin. 15 Eylül Perşembe 19.00 ila 20.00 arası ve 16 Eylül 2022 19.00 20.00 arasında arkadaşlar. GM'ler etkinlik süresinde sezon kızıl arasında kale harabelerini ortaya. Bakın sezon kızıl arası önemli detay. 2. Etkinlik süresi boyunca Kızıl Arena'da keyfinizi çıkarın. GM'leri yenerek elde edilen ödüller şunlar arkadaşlar: 50 kron ve 1. sınıf iksir kutusu. Katılan herkese de kron taşı 30, yüksek kalite öz iksir kutusu, elçi parşömeni ve eşya düşümü artış parşömeni 2x veriyor. Bu kadar. Onun dışında diğer detayları burada görebilirsiniz. Yanında GM etkinliği sırasında GM'lerle kırmızıda oynayanlar değil, katılan herkes ödül alacak arkadaşlar. Pardon, GM'lerle kırmızı arında oynayanlar katılım ödüllerini alacak. Yanlış söylemişim. Katılım yenme ödülü falan filan burada detaylar var. Buraya okuyabilirsiniz. Kızılında GM'leri nasıl karşılaşacağız bilmiyorsanız da burada zaten yöntemi anlatmış. Girişin etkinlik kuralları da burada yazıyor. Okuyabilirsiniz. Zaten çok önemli bir etkinlik değil. Etkinlik yarık yankısı sürpriz ortaya çıkışı. 17 Eylül 2022 Cumartesi 18.30 sezon sunucusu 1'de ve 18 Eylül Pazar günü 19.00 sezon 1 sunucusunda yarık yankısı olayı var arkadaşlar. Red Nose, Dusterback, Sauna Kuşatma Kaptanı, Kavali ve diğer canavar level'a göre ortaya çıkacak. Bu her level'daki canavarları yenerken tuvala ekipmanı yükseltme malzemesi elde edeceği içeriktir. Yani benim tuvalalarım pen değil, kasamıyorum, vaktim yok diyorsanız bu yerlere gideceksiniz arkadaşlar. GM'ler boss çağıracak, onları keseceksiniz. Bir sürü zamanı sindi, artı misli kartaş, tuvala cevheri ve RNG'nize göre çeşitli tuvala aksesuarı elde edeceksiniz. Belirlenen bir olasılığa göre canavarların ganimet tablosu çeşitli eşyalar elde edilebilir. Haberiniz olsun. Şimdi gelin boş etkinlikleri geçelim güzellere. Öncelikle Eski Ay klanından, pardon dur önce şunu anlatalım. Bu biraz daha önce gelmiş bir etkinlik. Öncelikle arkadaşlar 12 Eylül ila 19 Eylül arasında BDO oynamak sadece Steam'den bedava. Niye Launcher'da bu etkinlik yok bilmiyorum. Biraz garip bir karar ama gidip de yeni oyuncular lütfen Launcher'dan oynasın oyunu. Şu Steam'de bedava diye deneyeyim de buradan deneyeyim demeyin. Sonra ileride pişman olabilirsiniz. Her zaman gibi Steam değil Launcher'da oynamanızı tavsiye ederim ben. Evet, şimdi gelelim asıl etkinliğe. Jetina maceracılar için özel hediyeler hazırladı. Jetina'nın altın nişanından 10 tane toplu ve bunu Şakatun Parıl Kutusu Savaş veya Yaşam ile takaslayın arkadaşlar. Öncelikle her gün Jetina'nın altın nişanlarını toplayacaksınız. 14 Eylül çarşamba gününden sonra 24 Eylül'e kadar 23.59'a kadar 30 dakika oynadığınızda Jetina'nın altın nişanı, 60 dakikalık oynadığınızda da Jetina'nın altın nişanı alacaksınız. Bu meydan okuma her gün 00'da sıfırlanıyor. Ama şöyle bir şey var. Ben sabahtan beri oyundayım. 14 Eylül'de ama daha başlamadı bu etkinlik. Büyük ihtimal buraya tarihi yanlış yazmışlar.
Çok büyük ihtimal bu 15 Eylül chat, haberiniz olsun. Oyuna girip alamıyorsanız ya da daha sonra verecekse de belli olmaz. Belki bugün bozuk diye bir gün sonra posta ediyorlar, artık onu bilmiyorum. Önemli değil. O yüzden girip takılabilirsiniz de girmeyebilirsiniz. Sırf bunun için giriyorsunuz. İkinci, Vefa dükkanına jeton destek paketi elde edeceksiniz arkadaşlar. Her gün yalnızca 100 vefa karşılığında jeton destek paketi elde edebilirsiniz. 14 Eylül ila 24 Eylül Cumartesi arasında 14 Eylül şunu, 15 Eylül bunu, 16 Eylül böyle, 17 Eylül böyle, 18'inde böyle, 19'unda böyle, 20'sinde böyle, 21'inde böyle, 22'sinde böyle, 23'ünde böyle, 24'ünde böyle şekilde bedava bir sürü nişan artı yanlarında küçük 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 ödüller alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir etkinlik olmuş. Bu şu an F3'te Vefa'ya bakarsanız var. Şurada gördüğünüz üzere. Aa, bir dakika. Heh, şu yanlış tıkladım. Ama diğer etkinlik niye başlamamış bilmiyorum. Umarım bir postayla yollanır bugünküler eğer gelmesi gerekiyorsa. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Zaten üzerinde de yazıyor. Şakatu yaşam ve savaş kutusuna takaslıyorsunuz 10x verip. Şimdi gelelim İnci Dükkanı. İnci Dükkanı'nda arkadaşlar güzel içerikler var. Yeni kıyafetini 2022'de çıkanlar Vol 2 diye bir şey var. Bunları oyun içinde göstereceğiz. Onun dışında İlya Adası deposu, Eferya depo paketi var 20'lik. Şöleni karşımı %20 indirim kuponu var. Vefa'da 100 vefa %20 indirim kuponu alabiliyorsunuz. 28'ine kadar bekletebiliyorsunuz. Bence bekletin bu arada. Çünkü kuponu altına 3 gün içinde kayıt defterine eklenmeli, yoksa siliniyor arkadaşlar, bunu unutmayın. Onun dışında üçlü premium paketleri var. Şöleni karşılama değerli paketi 30 günlük 264. ucuza var. Onun dışında 180 günlük buff şeyleri geldi gene. Bunları da göstereceğiz. Onun dışında işlem yarcısı, büyülü hayaletçik, işte kirpi, kutup tilkisi, binek beceri değişme kuponu, eşya damgası, zanaatkar falan filan. Bunların hepsi her şölenden önce gelen klasik indirimler. Bu zanaatkarlar zaten her hafta geliyor biliyorsunuz. Bunlar geldi. Onun dışında 1+1 inci kutusu 450 artı 20 çarpı 2 500 A coin'i alabiliyorsunuz. Yani 500 A coin'e 450 artı 20 değil 2x alıyorsunuz. Gayet güzel bir etkinlik. Eğer küçük inci almayı düşünüyorsanız kesinlikle worth bir paket. Onun dışında Vefa'da Jeton destek paketinde demin anlattım. 14, 15, 16 böyle her gün gidiyor gidiyor. 24'ünde toplu da alabilirsiniz. Her gün de alabilirsiniz. O artık size kalmış bir şey arkadaşlar. İndirim olarak da sadece Haşhaş'ın Bahrayit beyaz yılan kostümü. İndirimde arkadaşlar %25, haberiniz olsun. Şimdi burada bakalım. Burayı güncellemişler. Bu hala yeni gözüküyor. 86. şöyle bir paket var. Kesinlikle güzel. Öneririm çoğu insana. Penta Premium paketi falan var. Bunlar değişmemiş galiba bu arada ya.
Değil mi? Ha, İlyadası ve Efe şeyi gelmiş en azından. Onun dışında Tier 3 Premium şey gelmiş. Bir dakika, bunlar geçen hafta gelenler galiba. Aynen, bunlar geçen haftakiler, dur. Hala şey değil. Şurada var mı acaba? Bunlar işte pardon. 100 vefaya olan şey işte premium paket, değerli paket 30 günlük. Onun için 180 günlük buff paketi. Bunu kesinlikle öneririm bu arada. Eğer bu buffların çoğu yoksa direkt 180 günlük 6300 inci yerine 3400'e %50 indirimini toplu alın. Bir de buna oyunun verdiği 120 basım bam 2700 inciye mükemmel ötesi indirim. Şu %20 olduğu için aynı şey şu kuponla. Önce bence bunu kullanın, diğerini açmayın. Onun dışında altın kirpi var, ghost pi var, kutup tilkisi var, binek beceri değişimi var, damga var ve zanaatkar paketleri var. 24'lük bu her gün alınabiliyor galiba, bakayım. Yok, bu tek alınıyormuş. Okey, tek alımlık 28'e kadar indirim kuponu artı %10. Kron, memory, şey hafıza, 20 FS ve 5 zanaatkar tek başına alabiliyorsunuz. Kesinlikle öneririm. Bu da işte günlük olan bu. Bu da günlük şey. 54. 10 zanaatkar, 3 hafıza, 3 wax, 2 tane de loose scroll alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun dışında 500 A coin'i 2x şöyle inci paketi var, demin anlattık. Kesinlikle alın. Onun dışında Vefa'yı da demin anlattık. Vefa'daki şeylerinizi almayı unutmayın. Onun dışında şunlar geçen haftadan gelen indirimin biten son bir haftası kalan şeyler. Denizci kostümleri, at kostümleri, işte binek kostümleri vesaire vesaire. Ve bunlar da güncellenmemiş ama işte Valorant gelmişti, Kantabi gelmişti falan filan. Bunların da son bir haftası kaldı arkadaşlar. Bunlar da bitiyor bir hafta sonra 21'inde. Haberiniz olsun. Evet, bugünkü yama olmayan yama notları böyleydi. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yama notlarında umarım daha güzel içeriklerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada unutmayın, bu geçen haftaki yani 7.09.2022 Kore yama notlarını anlattım. Atçılıkla ilgili içerikler, işte life skill ile ilgili değişimler, fiyat artışları, o şu bu hepsi haftaya geleceğini hatırlatmak isterim. Eğer kaçırdıysanız o videoda o tarihe bakarak izleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.